Değerli dostlarım, kitaplar bizim vefakar dostlarımızdır. Kitaplar bize yol gösteren rehberlerdir. Bizleri kitapla buluşturan kütüphanelerdir. Kültür hazinemizin kaydını tutan kütüphaneler, geçmişin emanetini bugüne taşıyarak bizimle paylaşırlar. Bugün sizlere Türkiye'nin en büyük kütüphanesi olan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nden söz etmek istiyorum. Türkiye'de kütüphanecilik kavramına yeni bir ivme kazandıran Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi mimari yapısı, koleksiyonları, kültür ve sanat alanları ile ülkemizin dünyaya açılan kültür penceresi olmuştur. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanemiz yüz yirmi beş bin metrekare alanı ve beş bin beş yüz kişilik oturma kapasitesiyle okuyucularımıza hizmet vermektedir. iki yüz bir kilometre raf uzunluğu, dört milyon basılı yayını ve milyonlarca elektronik kaynağı ile yediden yetmiş yediye yedi gün yirmi dört saat hizmete açıktır. Kadim mirasımızın bugünün teknolojisiyle harmanlayarak geleceğe aktaran Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde sizin de kitaplarınız ve bu ülke için hayalleriniz olsun ifadesinden hayat bulmuştur. Kıymetli dostlarım, bu vesileyle her yıl Mart ayının son pazartesi günü ile başlayan Kütüphaneler Haftası'nı kutluyorum. Mümkün olduğunca kütüphanelerimizden yararlanma yoluna gidelim. Sizleri kütüphanelerimize davet ediyorum. Okumak, dostluk kurmaktır dostlarım. Kütüphaneler ise beşeriyetin hafızasıdır. Kalın sağlıcakla.